Ne oldu? Alya gelmedi, öyle değil mi? Ben bunu geceden beri biliyorum. O gelmeyecek. Yeter artık. Hadi eve gidelim. Buraya seni almaya geldim. Biliyorsun, annen senin için gerçekten çok kaygılanıyor. Duyduğuma göre bazı insanlar Alya'nın evinin önündeymişler. Orayı taşlamışlar. Evde elektrik de yok sanırım. Dahası dün gece biri senin bir kuklanı yakmış. Hiç anlamıyorum. Bunu kim yapmış olabilir?
Bunu senin anlaman mümkün değil. Ama ben her şeyi çok iyi anladığımı biliyorum. Bütün bu olanların arkasında senin ablan var.
Tövbe de. Anneni böyle bir şeyle nasıl itham edebilirsin?
Alya'nın neden gelmediğini anlayabiliyorum. Çünkü bu sizin için en doğru şey olurdu.
İyi düşün. Allah'ın takdirine razı olmak gerekir. Senin bu kararına razı olacak mı? O her şeyi görür ve bilir.
Biliyorsun prenses, bunu bizi korkutmak için yapıyorlar. Ama bilmedikleri şey şu. Biz hep dayanacağız. Bizim aşkımız onların kötülüklerinden daha güçlü. O yüzden kim ne yaparsa yapsın, bu bizi asla yıldırmayacak. Öyle değil mi prenses?
Biz kaybetmeyeceğiz Alya.
Bunun kazanıp kaybetmekle hiç ilgisi yok. Belki sen bu sevgiye fazla sarıldığın için Allah'ın dahlini unuttun. Çünkü her şey onun elindedir. Kalplerimize bu sevgiyi o koydu.
Neler söylüyorsun sen Alya?
Haklı olduğumu biliyorsun. Bizim, bütün o insanların, hiç kimsenin önemi yok. Allah her şeyden önce gelir. Belki de biz istemeden Allah'a karşı geliyoruz. O gün camide ikimiz de ani karar verdik. Bunu sen de biliyorsun. İmamın söylediklerini hatırlıyor musun? Allah'ın boşanmayı asla münasip görmediğini söylemişti. Ve biz Allah'ın hiç hoş görmediği bir şey yaptık. Biz büyük bir günah işledik Zeyn. Bu günahı işledik biz. Boşandık Zeyn.
Sen boşanmadın, ben seni boşadım.
Ama bu ikimizi de bağlıyor Zeyn. Bedelini birlikte ödüyoruz. Birlikte olmamızın bedeli bu karardan dönmekse yapalım o zaman. Ben her cezayı kabullenmeye hazırım. Bir ömür birlikte olacaksak eğer, bu fedakarlığı yapmak zorundayız. Bu bizim için son sınav olacak. Bunun tek yolu bu Zeyn. Hülle nikahı yapmak.
Hülle nikahı olacak.
Seninleyim Zeyn. Bunu birlikte Bunu yapacağız. Birlikte yapacağız.
Sen aklını mı kaçırdın? Hülle nikahı mı yapacaksın?
Alya, canım, bunu nasıl yaparsın?
Biliyorum. Şu sıra aklımda çok şey olduğunun farkındayım. Çok fazla cevapsız soru var. Ama Zeyn'le olmaya devam edeceksek bundan başka çıkar yol yok. Bu bizim bütün sorularımıza cevap olacak. Buna mecburuz. Buna mecburuz.